Covid-19 sonrasında yeni pandemi dönemlerinin yaşanacağı açıklanırken yeni yayılım bu sefer Afrika'dan geldi. Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde görülen ve kısa süre içerisinde ülke sınırlarını aşarak yayılmaya başlayan maymun çiçeği enfeksiyonu acil durum ilan edilmesine yol açtı. Maymun çiçeği ya da M çiçeği virüsü olarak adlandırılan yeni virüsün çok hızlı yayılım göstermesi tedirginlik yarattı. Yakın temasla hızlı bir şekilde bulaşan bu virüs üstelik ölümlere yol açabiliyor. Çocuklardan yetişkinlere kadar herkeste görülebilen bu hastalık son dönemde %160 oranında artış kaydetti. Maymun çiçeği virüsüne karşı hükümetin Alman ilaç üreticisi BioNTech'le görüşme yapacağı ifade edildi. Aşının üretilmesi halinde virüs yayılımının önüne geçilmesi hedefleniyor. Konuyla ilgili Dünya Sağlık Örgütü de Afrika'da inceleme ve çalışmalarına başlayacak.